Selamlar dostlar, Rota Rehberi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Euro Truck Simulator ikide nasıl sıfır kamerası açılır ve konsol nasıl açılır bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kanalımız çok yeni, abone sayımız çok düşük. Sizlerden ricam yani kesinlikle kanalımıza abone olun. Çok yakında çok fazla video açacağız. Sizler de memnun olacaksınız. Amacım sizi eğlendirmek, çok güzel videolar çıkarmak. Çok uzatmadan hemen videomuza geçelim. İlk önce Euro Truck Simulator ikiyi en az bir kez açmanız gerekiyor arkadaşlar. Onu açtıktan sonra kapatıyorsunuz. Hemen sol üstten gördüğünüz gibi bu bilgisayara tıkladım ve buraya giriyorsunuz. Daha sonra sol taraftan belgelere tıklıyorsunuz. Buradan Euro Truck Simulator ikiye tıklıyoruz. Daha sonra burada gördüğünüz gibi config dosyası var. Bu config dosyasını not defteri ile açacağız. Siz de C F G yazmayabilir. Direkt config yazabilir. Buradan birlikte aç diyerek not defterini seçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada birçok kod var arkadaşlar. Buradan C T R L ve F tuşlarına basarak, yani aynı anda basıyoruz C T R L F tuşlarına, bu sekmesi geliyor. Buradan console yazarak konsolumuzu arıyoruz. Burada gördüğünüz gibi uset G console bir yazıyor bende. Burası sizde sıfır olacak arkadaşlar. Yani şu şekilde bunu bir yapıyorsunuz. bir yapmazsanız konsol çalışmaz. Bunu yaptıktan sonra Developer yazıyoruz. Developer. Gördüğünüz gibi uset G developer bir, yani uset G developer bir geldi. Burası yine sizde sıfır olacak arkadaşlar. Bu şekilde bunu siz bir yapıyorsunuz. Bu şekilde. Daha sonra buradan çarpıya basıyorsunuz. Kaydet diyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Şu anda sıfır kamerası oldu arkadaşlar. Hemen oyuna geçeyim. Size göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyuna girişimi yaptım. Size ilk önce sıfır kamerasını göstereyim. Üst taraftan sıfıra bastığımız zaman bu şekilde sıfır kamerasına geçiyoruz. Serbest bir şekilde dolaşabiliyoruz. Işınlanmak istediğinizde ise, mesela şuraya ışınlanmak istediğinizde ise C T R L ve F dokuza birlikte basıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tırımız buraya geldi. Biz yine buraya ışınlanalım, yolda durmayalım. Gördüğünüz gibi tırımız yine buraya geldi. Konsolu açabilmek için ise Tab tuşunun üstündeki E yazan bir yer var. E'nin üstünde yine bir küçük çizgi var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi konsolumuz açıldı. Buradan ok ve yön tuşuna basarak aşağı yukarıya gidebilirsiniz. Kullandığınız önceki komutları görebilirsiniz. Bu konsol ve sıfır kamerası TruckersMP'de de çalışmakta. Yani şu anda çalışıyor. bir kırk yedi sürümündeyiz. iki bin yirmi üçte güncel şu anda arkadaşlar. Size göstermek istediğim birkaç komut var arkadaşlar. Eğer ki bulutları değiştirmek istiyorsanız G S Skybox birden yediye kadar veya altıya kadar yanlış hatırlamıyorsam yazıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bulutlar değişti. Bunu bir yaparsak daha az bulut oluyor. iki yaparsak açık bir hava oluyor. Bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. G S time yazarsanız saati belirlersiniz. Bunu TruckersMP'de kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Online olduğu için TruckersMP size bunu kullandırmıyor. Normal offline oynarsanız bu şekilde havayı değiştirebilirsiniz. on dokuz yapalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha sonra burada gördüğünüz gibi G S Climate Albedo var. Bunu ise TruckersMP'de de kullanabiliyorsunuz. Buna bastığınız zaman hava aydınlanıyor. Geceleri bunu kullanabilirsiniz. Bunun için ayrı bir video daha çekebilirim.
Şu anda bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikisi de çalışmakta. Size başka göstereceğim bir şey yok. Videomuzu da çok uzatmayalım. Daha fazla video için kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.